Ya on beş dakika var daha, bir açar mısınız? Tamam bir açsanız şurayı. Ya bir açar mısınız? Ya, ya sınavı alıp oturtacaksınız, bir açar mısınız? Ya, ya o iki dakika geçti ya. Ya şurayı açar mısınız? Ya açar mısınız? Tamam açar mısınız?
Baksana kaç dakika? Beş geçiyor. Yok.
Adam adam. Hiç uzatmıyor, siktir olup gidiyor amına koyayım. Bak.
Baksana kaç dakika? Beş geçiyor.
Beş geçiyor amcık, sen de amına koyayım. Yani abartma ya sen de amcık. Yani başlamış da sınav, anladın mı? Yani girmeye çalıştığı saat. Daha başlamamıştı, nasıl? Yok, on beş geçe başlıyor. Oğlum işte kırk beş geçe son giriş değil mi? Tüh ya. Oo. Almanya'nın gülü, Almanya'nın tatlışı. Hiç haber vermiyorsun. Hiç haber vermiyorsun birader. Almanyalara gidilmiş. Hiç haber vermiyorsun avokado. Kesene bereket. Almanya'nın prensesi. <clears throat>
İyi yayınlar abi. İyi.
Kutbunum, canım kardeşim, kesene bereket. Hoş geldin. Günaydın. Abi çok kötü hissediyorum ya. Garip bir haldeyim. Demiştim sana avokado. Bakalım, umarım her şey istediğin gibi olur ama. Bahadır abinin yayında bana çıkan bin T L sonrası söylemleri beni çok kırdı. Abi dedik, bağrımıza bastık. Şimdi Selen bana abi diyorsan İslam'a göre miras veya para mevzusunun kadınlar özelinde dağıtım şekli farklı. Şimdi bize farklı bölünüyor, size farklı bölünüyor. Ben dün Bahadır'ın güzel, huzurlu yayında bunu hatırlatmak istedim. Bu kadar alınacağını düşünmedim. Abi dedik, bağrımıza bastık, ayıp oluyor. Bahadır abiye elli lira attım. Cavs'a baş dönmeli Adıyaman tütünü al onu Selen, evet. Çok iyi Türkçem var.
Neyi çekiyorsun?
Oldu bir tane daha geldi ya Allah.
Ne olacak oğlum? Alıyorlar mı? Bayağı alıyorlar. Bayağı aldı. Bayağı almışlar. Bayağı almış. Hakçıcı. Hakçıcı. Sor- Soruşturma yiyecek oradakiler. Bakın hiçbiri hiçbir sene bana şu kız kadar zevk vermedi hocam.
Tamam, tamam, tamam zaman var yetiştiniz. Tamam.
Şu kız kadar hiçbiri zevk vermedi ya.
Tamam, tamam, tamam zaman var yetiştiniz. Tamam. Baya yetiştin.
Gomis kız acaba kaç net yaptı? Erzincan su bitkileri okuyor amına koyayım. <clears throat> Erzincan su bitkileri okuyor Gomis kız. Bakacağım Kutmun'um, bakacağım. Dur şu Discord'u açayım. Ee, ne diyecektim ben ya? Aklıma ne geldi? Anı anlatayım mı size sınava girme anımı? Sınavdan çıkış, sınava hazırlık. Böyle sınavın amına koyayım üç kere girdim, alışkanlık oldu. Anlat. Hikayemde bir gram abartı, bir gram kolpa da yoktur. Kolpa olduğunu düşünen de orospu çocuğudur. Komik falan değil, dümdüz hikaye ya. Kendi sınav deneyim. Baştan söyleyeyim de gol mol atmayın. Agalar, sınav bahçesi, ben bir üniversitenin işte kampüsündeyim, bir üniversitede girdim sınava. Sınava daha böyle bir bayağı var ama. Ben bizim zamanımızda dokuz kırk beş son giriş, onda da sınav başlıyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Her neyse. Hocam hikayede saatleri siktir edin, dakika dakika anlatacağım size. Öyle düşünün çünkü tam olarak saatleri hatırlamıyorum. Sigara içtiğimi ailem yeni öğrenmiş ve karışmıyor. Öyle bir dönem ve ben sınava girmeden önce bahçeye geldim ve çok stresliyim. Bak ölüyorum. Saçım falan beyazlamıştı benim o dönem. Niyeyse stres çok beni sikmişti. Uyuyamamıştım, edememiştim, uyuyamadan gitmiştim. Ölüyorum lan stresten. Ve bahçede artık böyle son sigaralarımı içiyorum.
İçeriye gireceğim. İlk sigaramı yaktım arkadaşlar. Yani önce şeye bindik. Otobüse binmeden önce bir sigara içtim. Evden çıktık. Otobüse bindim. Otobüsten indim, bir sigara içtim. Bahçeye geldik. Biraz zaman geçti. Artık böyle bir yarım saat falan kaldı diye hatırlıyorum. Dedim ki bir sigara daha yakayım. Sigarayı yaktım. Yarısında falanım ama bak hayat dünyanın en tatlı sigarası. Hala tadını hatırlıyorum amına koyayım. Ee, bir tane amca geldi. Amca dediğim böyle kırk kırk beş yaşlarında bir tane adam geldi. Ve dedi ki burada ne yapıyorsunuz? Salak mısınız? Hadi girin içeriye. Son dakikalar. İşte geç kalacaksınız. Okulda beş metre ilerimde ve adam bahçenin ortasında, ailelerinin yanında çocuklar var. Herkes orada. Daha içeriye giren çok az insan var. Bağırıyor. Yanıma geldi, sigarayı söndürttü. Ailemin yanında beni azarladı. Beni içeriye sokturdu zorla. Oğlum içeriye girince öğrendim ki daha sınavın başlamasına arkadaşlar otuz otuz beş dakika var. Yani hani son on beş dakika kala artık son giriş ya. Adam beni onun da on beş dakika öncesinde sokmuş. Orospu çocuğu. Bak o kadar sinirlendim ki içeriye girince. Elim ayağım titriyor. Ya bir de yaz ayı, sıcakta sınav leş gibi bir şey. Hani bol bol su da içememişim. Ailemde birkaç şişe su var. Ben yanıma bir tane alabiliyorum. Dedim ki tuvalete gideyim, elimi yüzümü yıkayayım bari. Gittim sınıfımı buldum, eşyalarımı koydum. Oğlum tuvalete bir gittim. İşte sizin kolpa olacağını düşündüğünüz kısım burada başlıyor. Buralara kadar her şey normal. Arkadaşlar bir tane kral. Bak bir tane kral ama bak öyle böyle kral değil. Onu kim yaptıysa Allah ondan razı olsun veya onu oraya kim soktuysa Allah ondan razı olsun. Lavaboda bir tane Camel, içinde üç dört tane dal var. Yanında da bir adet çakmak var. Okulda da birinci kattayım. Camı da kocaman. Ve ben içeri girdiğimde herkes sigaraya bakıyordu. İçen de vardı yanlış hatırlamıyorsam bir kişi. Bunu anlatmıştın. Anlatmışımdır daha önce. Aldım boklu sigaramı arkadaşlar, Camel'ımı öksüre öksüre içtim. Bak o kadar kötüydü ki. O kadar kötüydü ki sigara. Bak tüm sigara ihtiyacım kesildi. Bir rahatlık çöktü. Sınıfa girdim. Sınavımı oldum, çıktım. Allah o çocuktan bak hayatım boyunca o çocuk Allah varsa umarım cennetle şereflendirir o arkadaşı. Allah ondan razı olsun. Onu oraya koyandan, o çakmağı oraya koyandan, Kemal'ı oraya koyandan. O kadar rahatlatmıştı ki beni. Sınıfa girdim. Ya bak bu lise döneminde her kış ayında olan o matematik sınavında oluyordu. Bu bir tutulmadır. Ve bunu sadece geri zekalı ucubeler yaşar. Hayatım boyunca o geri zekalı ucubelerden olmadım. Çünkü en kötü önlemini alıp gidiyordum sınavlara.
Haliyle Haziran ayı sınav ve tabii ki de tabii ki de sümüğünü tutamayan, burnu akan orospu evlatlarıyla sınıfım doluydu. O yapan, o peçeteyi poşetinden ayıran amcıklar e, sınıfla, sınıfta doluydu her iki sınavda da. Mat ikide de Mat birde de. Sınıftalardı. Sağ olsunlar, yalnız bırakmadılar. Her zamanki gibi. Yine yapmaları gerekeni yaptılar ve kafamızı siktiler. Benim iki sınavım da yetişti. Sürede sıkıntı çekmedim ama biraz fazla sallamıştım ilk sınavda. Asla şeyden olmadım. Sınava girdiğimde o iki kalemi de açan dal ya, ya bir kurulursa direkt diğerine gidiyor hocam ya. Aynı kalemle kalemi bir kere açtım, ucunu sivrilttim. Sınavın sonuna kadar onu kullandım.